Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Balaban Gölü'ndeyiz. Burası çok güzel bir göl. Terkos Gölü'nün bir uzantısı aynı zamanda. Görmüş olduğunuz gibi sizlere şu an e, kayıkçıların kayıklarını çekiyoruz. Aynı zamanda burada hobi olarak balık tutan e, balıkçı arkadaşlar da var. İstanbul'un nadide gezilecek çok güzel yerlerinden birisi. Aile olarak sakin bir hafta sonu, güzel bir tatil, kısa bir piknik yapmak için çok güzel bir yer. Evet, bu görmüş olduğumuz kayıklarda tekne turu yapabiliyoruz.
O sapın ucu şey oldu. Yarısı kırıldı işte. Tuttuğumuz yerin. Balık gitti ya. Biz de oltayı söktük.
Evet, şu an bahsetmiş olduğumuz gibi hobi olarak balık tutan arkadaşlar var.
Abi, baba vallahi ilk attığımda vurdu ya. Ha, sapı gitti ya ucu biraz.
Evet, ya Allah bismillah, şu an oltayı atıyoruz bakalım.
<laughs> Tutuyor sapın orada. Artık eve gidince şey yapacağız. Bantlayacağız orayı. Abi bilmiyorum bak. Adamlar balık koskocaman tuttu. Daha demin gidip tuttu. Çıkartırken kaçırdı. <laughs> He şey yukarı çekerken ya. Düştü sallıyor ya kendine. Ya siz ne yapıyorsunuz? Takılıyor. Tamam. Biraz daha bekleyeceğim. İyiyiz ya.
Evet arkadaşlar, şimdi burada hobi olarak balık tutan arkadaşlarla bir selam vermek istiyoruz. Evet arkadaşlar, merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ olun.
Rastgele diyelim.
Sağ olun.
Ne zaman geldiniz? Ne kadar balık tuttunuz? Tutabildiniz mi?
Ya, yaklaşık bir saat oldu. Ee, daha balık tutamadık da bir tane büyük bir balık vurdu. Oltamız biraz kırıldı. <laughs> Şu sap tarafı.
Evet. Balık tutmanın bir saati var mı? Ne zaman gelmek gerekiyor?
Ya biz de acemiyiz ya. Bizi ilk gelişimiz bu.
Hmm.
Tam bilmiyoruz yani balık tutmayı.
Ne yapmak lazım mesela? Bu işin püf noktası nelerdir? Nelere dikkat etmek lazım?
Ee, sab sabretmek lazım.
Kısaca bilgi verir misiniz bu konuyla alakalı? Değil mi? <laughs> Evet.
Hazır, yani hazırlıklı gelmek lazım.
Kısmet olması lazım.
Ne gibi hazırlık yapması lazım mesela gelirken?
Yani önce iyi bir olta alın. Oltalar iyi olsun.
Evet, iyi bir olta şart.
Sonra aynen. Ya balık yemine göre işte hangi balık hangi yemi yer. Onlara dikkat etmek lazım.
Evet. Siz kendiniz mi e, hazırlıyorsunuz yoksa alıyor musunuz onları?
Yemi mi?
Evet, balık yemi.
Ya yemi kendimiz yapıyoruz işte. Ekmek bazen. Bazen e, tavuk koyuyoruz.
E, ekmekle. Evet. Hangi balıklar var mesela burada?
Ya burada tu galiba turna falan tuttular daha demin. Biz daha tutamadık da. Sazan var diye biliyorum.
E, gölde turna ve sazan mı var?
Yayın balığı.
Evet. Evet, yaklaşık beş dakikadan beri buradayız. Arkadaşlar şu an kimsenin oltasına balık takılmadı. Biz de merakla bekliyoruz. Evet, vermiş olduğunuz bilgi için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
A'dan Z'ye buldum nokta com kanalımızın ismi. Ee, bu videoyu izlemek isterseniz e, siz de orada izleyebilirsiniz. Ee, YouTube kanalımız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok nezih bir ortam. Evet, sessizlik ve sakinliği sevenlerin e, burası adresi diyebiliriz. Burada küçük bir iskelemiz var. Biz şu an iskelenin üzerindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi.
Buradan resim çekenler, bizim gibi video çekenler, balık tutanlar burayı kullanıyorlar. Gölün diğer tarafı var. Şu görmüş olduğunuz açıdan ileriye doğru devam ediyor. Evet, burada bir tane su kaplumbağası var.